Sen işe mi girdin lan?
Ben işe girdim. Orada da lahmacun da yaparım yani hani.
Faks makinesi nasıl moda olur?
Onu kendinize nasıl aşık edersiniz? Bana... <laughs>
O zaman bugün
Bizi modere edecek gibisin belli ki. Sen ne dersen onu yapacağız.
Bize sen bazı anayasa maddelerini okuyacak gibi duruyorsun.
Götümüzü sunacağız sana.
Kendime telefon tutucu yaptım siz konuşurken.
Türkçülük falan. Çok güzel oldu biliyor musun?
Evet.
Bana da
Neden yaptın?
Lego'dan. Görmüyor musun?
Hayır, neden?
<laughs> Ya ne ne yapılabilir?
<laughs> neyden değil.
Bak bu da taht. Buyur.
Bana da bir tane telefon
Oturayım. <laughs> O zaman oturayım.
O biraz küçük olmuş tabii. Telefon tutacağı kadar işlevsel gözükmüyor.
Bana telefon tutacağı tutacağı yapar mısın peki?
Evet. Ha tabii hemen.
Wow, postmodern. Sizi çok sanatsal görüyorum.
Ee, bir saniye.
Bir olayı yok bu arada. Ben de yaptım.
Şimdi biz de
Biz de boş değiliz.
Kıskandı Deniz.
biz de bir Umay değiliz ama şey neydi? Marina Abramovic.
Ulay ulay.
Ulay ulay.
E ben de yaptım. Bir şey yokmuş.
Ah, bu da bak bunu tutmaya yarıyor. Nasıl tutuyor dersen bak şöyle tutuyor.
Ya.
Bak buradan tutuyorsun. Tak aldım. Bak gördün mü? Nasıl aldım?
Ya biraz
<laughs> Çok
Biraz dandik.
olmadı ya.
Evet.
Keşke yapmasaydım da kendim
Aa, Deniz'in
Deniz direkt
görmeseydim.
Deniz'in kendine bakma yüzünü gördüm bak.
kendi kendine bakmak için kullandı.
İnsanlar böyle aynen ayna karşısına geçip böyle bir <laughs> böyle bir
Hmm.
Evet, genelde şey
Nedir?
garipleşiyorlar falan.
var.
İlk yaptığın şey nedir? Ke- kamerada kendini gördün veya aynada.
Ben gıdığımı saklamak oluyor herhalde açıyla.
Hmm.
Allah'ım ne sikeyim.
En güzel halimi bir bulup bütün gün öyle takılmak.
Sabitliyorum.
Ben bu tarafımı dönüyorum genelde.
<laughs>
Çünkü mesela bu profilim daha güzel. Bu profilim farklı bir insan gibi.
What?
Mesela. Hı?
Allah Allah. Ama öyle poz verirsen öyle olur aşkım.
Buse nereye gitti?
Benim mesela böyle kendime şimdi çok kişisel gelişim olarak kendime motivasyon vermek istediğim zamanlar oluyor.
Zannetmiyorum bu arada.
Ama mesela çok kötüyüm diyelim ki. Sabah kalkıyorum böyle mesela hani böyle bakıyorum.
Öpücük mü atıyorsun ya? Hani?
<laughs> Sonra tekrar bakıyorum. İyisin iyisin. Yeni uyanmış haline bile iyisin deyip devam ediyorum ama çok kötüyüm bu arada yani görsen.
<laughs>
Ama öyle motivasyon veriyorum kendime.
Buna kimse inanmadı şu an.
Kötü olduğuma.
Falan.
Şey, <laughs> şey varmış, bir tane kadın anlatıyor
<laughs>
Yine senden benden iyidir onlar.
işte.
Kim bu? Bu kim bunu söyleyen?
Şey halk.
Yani senden benden iyidir onlar canım. Falan böyle.
<laughs> Tükürük okkasını şey hok, neydi o hokka mı onların?
Bilmiyorum ama keşke olsa evde ondan bir tane.
Yeter artık.
Şurada kişisel gelişeceğim, gelişemiyorum hayatım.
Evet. <laughs> Dinliyorum. <laughs> Yeter artık.
<laughs> Achtung falan diyorlar hayatım.
Ben sendeyim aşkım.
Haklı.
Evet.
Lütfen.
<laughs> Achtung mu?
Dikkat.
Sen dedin ya aklım falan.
<laughs> Achtung <laughs> diye tükürüyor.
Aşluk mu?
Huaktua.
Ah, Almanca tükürdü.
Ee, Achtung.
<laughs>
Şey, aynada kendini gördüğünde high five yap, yapman gerekiyormuş. Böyle çakra beşlik falan.
Kaç ayna kırdım bu şekilde?
Aynaya mı vuracağız?
<laughs> Evet evet yani şey böyle beyninde şöyle sinyal
Aa mantıklı bu arada.
Mantıklı mı?
yanıyormuş da bunu en bilimsel olmayan şekillerde anlatacağım.
Çakabiliyorsun ya.
Hatta anlatamayacağım. Beynin onu böyle ah ne kadar güzel bir şey başardım. Hani çocukluktan beri kodladığı bir şeymiş o.
Bravo ya.
Sizin
Aynada kendine bunu yaptığında böyle
Mesela yansımanla bile çakamayacak kadar beceriksiz bir insan olabilir misin acaba yani? <laughs>
yansıman şöyle oluyor değil mi?
Başka yere çak. <laughs> Utanıyor. Senin adına utanıyor.
Ne yapıyorsun diyor.
Sen gerçekten kötüsün diyor yani.
Sizin beyniniz bu kadar kolay kandırılabiliyor mu ya?
senin kandırılmıyor mu?
Eğer
Hayır ben...
Oo,
Onu biraz anlaşılıyor
istersen,
çok ileri zekalı sevgili
bu arada.
istersen, gönüllüysen Yani düz bir insansan İsmail Türküsev, hani ben bir düz bir insanım.
dostumuz.
Tıklarsan diyorsun.
Tıklarsan, tıklarsan yaparsın.
Bilemedim.
Sen öpücük at kendine. Aynayı şöyle bir öp bakalım ne oluyor. Bir, bir hafta bunu bir dene.
Çok ilerletsek ya biz. Biz girişiyormuşuz birbirimize.
<laughs>
Billi billi.
<laughs> Her yeri kesikler içinde gelen bir adam.
Her sabah uyandığında böyle bir çekim oluyor önce.
Aynen.
Sonra falan diyorsun.
İsmail ve Akis İsmail <laughs>
Bir, bir
E var bu şey
kavga ediyorlar.
kalkıyorum aynadaki böyle şey yarım çekmiş <laughs> arkada.
işte. <laughs> Narsisus.
Ya da böyle öyle bir kişisel gelişiyorsun ki böyle hani her şey oluyorsun falan.
Hı hı.
Kişisel gelişmenin bu olduğunu zannetmiyorum Buse'ye.
Her şey oldu.
Bahsettikleri kişisel gelişme bu değil.
Olma, Omniman.
Böyle böyle gelişiyorsun.
Ben bu sene dese inanırım şu an bu tipiyle ya.
Ben o yüzden farklı
Ne dese
Buse her üç
diyorum.
katılacağım.
cümlesinden sonra bir beni niye ciddiye alıyorsunuz söylediğim her şey palavra diyen bir insan hakikaten.
Buse bir Reels psikoloğu
Hayır öyle değil de.
Böyle.
gibi durmuyor mu şu an?
<laughs>
Sorabilirsiniz bu arada birçok şeyi.
Evet. Erken boşalma falan. <laughs> Partnerler arasındaki falan.
Bir tane vardı ya bir tane kadın işte eşinizi mutlu etmek için güzel kokulu yağlar sürün falan diyordu.
Evet.
Hmm. Öyle şeylerin mesela genelde cinsel içerikli şeylerin mesela beğenisi çok az oluyor.
Bu arada güzel.
Ama bir
Ama
Hmm.
bakıyorsun dört yüz yetmiş milyon kişi birbirine göndermiş.
izleyicisi çok olur.
<laughs> Hani kimse o beğeniyi görsün istemiyor orada kendisini
Çünkü iyi değiliz çünkü.
Gizli.
İyi değiliz çünkü de o yüzden.
beğendiğini.
Nasıl yani?
<laughs> Seksle ilgili bir şey.
Seks hayatı iyi değil ya.
Bununla ilgili şöyle bir tanıklık yaşıyorum, tamam mı?
Neyle ilgili?
Şimdi olaylar molaylar olunca biraz haber haber takip etmek için ne yapacağım falan diye kendi kendime hani böyle girmiyordum uzun süredir. O vesileyle Twitter'a bir girdim.
Mesileyle mi?
Vesileyle, mesile dedim.
Vesiledir o.
İnşallah kız arkadaşının adıdır Vesile.
O mesile, o vesileyle girdik Twitter'a. Hayır, o vesileyle özür dilerim.
Vesileyle.
Mesireyle.
Twitter'a girdim biraz. Ama zaten hani feed'im miydim karman çorman işte bir yıldır mı yıldır girmemişim. Bir iki girdim çıktım, tamam mı? Yani o dönem.
Bir şey anlatacağım. Un- ne olur unutturmayın.
Tamam.
Ömercan'la ilgili.
Neyle ilgili? Ömercan'la ilgili.
Ömercan'la ilgili.
Şuraya koydum bu senin şeyini.
Tamam. Sen dur. Sen bekle.
Sonra sevgili Twitter veya X neyse beni herhalde işte algoritmam çok taze olduğu için ve elindeki doğru düzgün tek veri işte benim kırk yaşlarında bir herif olmam falandan kaynaklı olduğunu düşünüyorum bunun.
Hı hı.
Şey gelmeye başladı işte. Böyle OnlyFans'ci OnlyFans'ci olduğunu tahmin ettiğim.
Aynen ondan geldi ya.
<laughs> Tamamen e, siyasi ve toplumsal şeyler araştırırken
Aynen. Aynen. Çoktandır girmiyordun, ondan geldi.
Twitter'a da girip porno yazmış değil mi? <laughs>
Algoritmanın onu tanıdığı tek şey o yani. Büyük meme yazmış.
bak bir şey söyleyeceğim ama bunu ben şöyle keşfettim bak.
Aa, Fatih Altaylı nerede ya? Bu ne
Büyük meme.
Ha, gerçekten yani
falan diye böyle.
Nerede bu arada?
e, durup
İçeride.
Nerede?
dururken neyse sonra ya bunu ha, ana ekranıma böyle durup dururken işte sabaha s**ecek birini arıyorum falan diye bir şey yazarken görüyorum mesela falan. Bunlar ne bilmem ne olup güldüm.
Geliyorum falan.
Ha, bunlara güldüğüm için biraz baktım böyle he he falan diye. Daha çok tabii ki düşmeye başladı hayvan gibi.
Aha.
Ve de asıl beni eğlenceli bir yerden tetikleyen kısmı bu tarzda bunlar tweet ya. Tweetlerin altına gelen mesajlar. Yani işte bir takım böyle hani kocaman da göğüslerim var yazmış birisi falan.
Hmm.
Millet altına e görelim yavrum biliyoruz. Ne bileyim böyle hani ya oraya o cevapları yazan adamların, amcaların filan tiplerin ne maksatla, ne umut ederek, ne düşünerek ya tamam da yani fake ya da yalan ya da hani böyle kitlelere ulaşıp herkesten üç beş kuruş koparmak için olan şeyler olduğunu
Peki. Hı. Tamam. O o
Aa, bilmiyor
bilmiyor mu millet yani?
sektör zaten o dayılar var diye var.
işte. Evet yani düşüyorlar, tarlasını tarlasını satıyor aşkım yani, onu o hayattan
Hepsi de dayılar mı abi? Dayı dediğin
Hmm.
seni bu hayattan kurtaracağım diyor.
Konuştuğu kişi erkek ama haberi yok yani mesela.
Hı.
Ya bu kadar hayatı yani ha?
Ve onu kurtarıyor hayattan bu arada farkında olmadan.
Kurtarıyor bu arada ama kendisi
Abi öyle senaryo olunca oluyordur o ayrı yani. Ama
Belki de çok mutlu oluyorlardır lan. Belki de dayının aradığı insan odur.
sadece birilerine yardımcı olmaktır.
O, er, o,
yardımcı olmaktır.
<laughs>
o adamla belki aralarında bir şey başlıyordur. Belki ben erkeğim diyor ve dayı da şey diyor. Şşş. <laughs> Ben de erkeğim.
Hayır.
Yavrum erkeğim diyor. Abi erkeğim canım.
Biliyorum bu mesaj. Şey vardı bir de Nilüfer Belediyesi'ne yazmış bir, hatırlıyor musun? Ben <laughs> şey kadın
He.
Abi belediye, <laughs> belediye.
kadın mısın erkek mi? Belediyeyim diye. <laughs> Yani sonuç.
Ne
Kadın mısın erkek
Ee,
yapabiliyoruz yani?
misin? <laughs> O zaman anlatıyorum.
bize ne olur? Sana kayyım atayım mı diye.
Ömer.
<laughs> Belediyeye diye mesaj sexting değil mi? Sana kayyum mu?
<laughs>
<laughs> Kayyum mu?
Kayyum mu?
Arkadaşlar Ömercan geçen gün dedi ki ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Evet.
Ben dedim ki ben tek kişilik bir oyun yaptım. Ee, bu arada falan evet ne olsun
İzleyemedim, gelemedim aşkım.
Evet. Ben de
gelirsiniz inşallah.
Gelecektim.
Antalya'daydım.
Oyun vardı, gelemedim.
Evet evet yani bahaneleri, bahaneleri görüyorsunuz.
Ya, Antalya'daydım.
Arkadaşımız diyoruz işte.
Çok geçersiz bir bahane.
Bahane değil bu da.
<laughs> Sıkıyorsun artık. Evet.
Ee, Ömercan da dedi ki bayağı da ilgilendi. İşte aa nasıl bir şey, işte ben yazdım.
Hı hı.
İşte aa şu çok güzel mutfakla ilgili. Aa bayağı iyi falan. Ben hani şunu diyecek falan sanıyorum işte önümüzdeki yüz oyununu ben satın alıyorum.
<laughs> Bak şimdi.
Ha, o kadar ilgiliydi diyorsun.
Hani o kadar ilgiliydi yani böyle. Ve telefonun ekranını benim fotoğrafım yaptı. Neymiş? Unutmamak içinmiş.
Gel.
Öyle bir yöntemi
Hmm.
Yani üç gün sonraydı oyunu.
varmış bunun.
Ben de aklımda kalsın diye biliyorsun
Sen bunu
Üç gün orada
taktiğim.
yapıyorsun ama.
Evet.
duracak yani o kadar iddialı.
Hmm.
Hatta ben de telefonunun fotoğrafını çektim. Onu hikaye attım. Arkadaşlar bakın hani siz de gelin. Bakın benim
Gördün mü?
Evet, çok
Aynen.
arkadaşım böyle gelecek falan.
tatlı bir hikaye.
Gelmedi abi Ömercan. Ve ne dedi biliyor musunuz? Sus. Sen sus. Neden gelmemiş?
Neden?
Götümü kaldıramadım dedi.
Ah.
Bence çok geçerli bir bahane abi.
Bir ana ekranını götün yap bundan sonra.
Abi evet.
<laughs>
Vaat
Ee, birincisi ana
Bir
etme be adam.
ekranımı istediğim yerim yaparım.
şey değil mi? Canım istemedi çok geçerli bir bahane.
Ama o kadar vaat etmeseydi.
Ha, canım istemedi de değil.
O
Ha.
Evet biraz umut vermişsin bu arada.
zaman o en azından o screen saver'ı Buse Kara olmasaydı.
Ya bir niyetlendim gitmeye de o gün ayarlayamadım işimi gücümü götümü falan.
En azından öyle de diyebilirdin.
İşini gücünü mü götünü mü?
Hangisini?
Mesela İsmail gibi yalan atabilirdin.
Öyle demedim ben size. Götümü kaldırmadım demedim ya bu arada.
Hı hı. Aynen.
Mesela Antalya'da
Yalan.
Kemküm ettim uydurma yani gayet şey hay Allah işim vardı hı hı falan dedim ben sana ezik ezik.
götümü kaldıramadım dedi.
Ben daha inandırıcı olsun diye
Estağfurullah gö- göt dememişimdir.
Dedi.
mesela yüz
Üşendim demişimdir en fazla. En fazla.
Götümü kaldıramadım dedi.
Son anda üşendim demişim.
ben daha inandırıcı olsun diye mesela yüz küsür insanı topladım, gösteri
Ben kızamıyorum.
Topladı, bilet sattı Antalya'da.
yaptım. Hani böyle bir de fotoğraf çektim ki <laughs> Buse inansın diye.
Sen yani Buse e, oyunum var gelir misin deyince hemen turnayalım buradan sana böyle
<laughs> Evet, öyle yaptım. Sen neredeydin o sırada Deniz?
O da götünü kaldıramadı ama sonuç olarak o vaat
Ay benim oyunum vardı oğlum.
He.
etmedi.
Dörtte mi?
Oyunum var. Ben kayıt bile oldum.
Bir daha oynayacak mısın?
Yetişemedim.
İnşallah işte Ömercan satın alırsa <laughs> oynayacağım.
Allah Allah bir de böyle bir şey çıktı şimdi durup dururken.
Yok yok hayır.
Şimdi
Oynayacağız oynayacağız. Satacağız birilerine ya yazın.
Oynayacağız dediğin tek tek
Onu da yazın.
Nasıldı?
değil misin?
Tepkiler nasıldı?
Ha?
Tek kişilik değil mi bu?
ışıkçısı var,
Tek kişilik.
Niye o?
Güzeldi.
Ha,
Güzel mi?
rejisi var, kapıda
Bayağı iyiydi. Yani
ha, doğru.
görevlisi var.
işte hayır hayır ya şey e, tiyatro oyunu gibi değil.
Yok mu bunların hiçbiri?
Mutfaktayım, bir şefim ve gerçekten yemek yapıyorum bir yandan.
Sen işe mi girdin lan?
Ben işe girdim.
<laughs>
Orada arada konuşuyorum işte böyle.
Sen bunu bize satmaya mı çalışıyorsun?
Bu böyle kamera koy, iyice şeye dönsün.
Düşünen olursa. Ay, o yapıldı.
Program yap ya.
Yani onun gibimsi bir şey gibi düşünün. Bir yandan taco yapıyorum ama
Ne yemek tarifi veriyorsun? E, çok iyi.
Hı hı.
mesela atıyorum bir kebapçı çağırdı beni. Lahmacun da yaparım yani hani.
Ha sen farklı farklı mutfaklarda yapabiliyor musun bu oyunu?
<laughs> İşte onu arıyorum şu an. Hangi
Sushi falan.
Hmm.
mutfakta ne yapsam hani ya da bir markayla mı
Hmm. Neyden bahsediyorsun o
E şey?
çalışılsa falan.
sırada peki? Yani bir şey olsun diye, brief olsun diye.
Ee, bir ta- o takoyu yaparken o takonun hikayesini anlatıyorum.
Ha?
O taco buraya nasıl geldi? Ama bu kadar sıkıcı değil, eğlenceli.
Peki seni biri çağırsa ama şey dese anlatmadan yap.
<laughs> Sadece taco yap ve üstüne de
<laughs>
Konuşma.
çok da bir şey giymeyi ver falan gibi bir şey mi?
<laughs> Bir de seri ol falan. <laughs> Hızlı yap.
Çap çap.
Bir de yani birkaç tane yapabilir misin?
<laughs> Hadi bakalım. Evet, bir de misafirlerim gelecek, acele edersen.
Pahalı bir taco olur.
<laughs> Anlatıyor zaten. Buse anlatmaya çalışıyor. Tamam yap şu takoyu ondan sonra konuşuruz.
Tabii. Aynen aynen.
Ben şu gözlüğü bir çıkarayım ya. Bu sizi yanlış etkiledi.
Abi gerçekten öyle etkileniyorum senden.
<laughs> Bu sizi, bu sizi şey yaptı.
İyi etkileniyorum ama. İyi manada.
Hı.
Bizim çok üst segmentimiz gibi böyle duruyorsun.
O ne demek ya?
Bir
Klasman olarak çok üstümüzde
Biz Renault
gözlük bunu...
gibi duruyor.
Megane mıyız Deniz Hanım?
<laughs>
Biraz onun yanında Rego Mega, Renault, Renault Mega falan onu bile olamıyorum ben.
Yani. Hayır, hayır, onun segmentleri olur yani.
Hı. Hiç
Bir gözlük bu kadar bir şey
Yani
anlamadım onu bile.
katar mı ya?
daha böyle şey geldi. Seni dinlemek istedim yani.
Bu gözlük evet.
Hmm.
Normalde istemiyorsun çünkü diyorsun.
Hayır zaten istiyorum da. Mesela bir taco nasıl, nasıl geldi buraya taco bir anlat istedim yani. Güzel geldi göz.
Bir üç dört dakikasını yapsana bize.
Onu bir hesaplamam lazım.
O zaman oyun oynandığı zaman oyuna gelmezler.
Kaç? Hayır kızım tease edecek işte iki üç dakikasını diyorum.
O zaman kıza bir tost
Bir tease et o
Hepsini değil.
ekmeği, peynir
zaman.
Sonunu yapma.
meynir getirin de yapsın burada hani böyle bir, bir şey yapması
<laughs> Bir şey yapmam lazım.
Bir
Ya da
Ha misal.
zeytin çekirdeğini
lazım ya.
bunlardan yapayım bir dakika.
tükürsün şöyle.
Bu yumurtaymış mesela.
<laughs> Bu Allah aşkına. Vay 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 vay. <laughs> Zeytin çekirdeğini Hacivat oynat.
Evet.
Mesela İsmail'le Hacivat Karagöz olurmuşuz falan.
Hmm.
Gelecek bundan.
Hanginiz hacı, sen Hacivat olursun, sen Karagöz olursun.
Bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
İkiniz de kara göz olur gibisiniz ya.
Yok yok.
Niye?
Yok ya bence de İsmail Karagöz.
Hacivat Hacivat.
İki farklı kara göz.
Hı?
Onların karakteri nasıldı ben hatırlamıyorum.
Hacivat biraz daha salak.
<laughs>
Hayır hayır.
<laughs>
Hacivat, Hacivat biraz daha böyle batılı matılı gibi.
Bakacağım.
Karagöz daha böyle yerli gibi işte
Ha.
Ama ama aa doğru.
anlamıyor falan.
Hacı ama Hacivat'ta birazcık daha masumane bir ta- tavır yok muydu?
Karagöz salak gibi olan. Yo yani Hacivat böyle ukala ve şey hani Karagöz'e
Kara hmm.
Ha.
Karagöz süre
dalga geçiyor güya ama Karagöz de çok uyanık olduğu için
hmm.
Ama aslında Karagöz daha aynen.
hani dalgayı alıp hop golü atıyor falan, evet.
Hmm.
Aynen.
Karagöz böyle vuran değil miydi ötekine? Yani birisi şiddet gösteriyor ikisinden değil mi?
Vuran vuran. Hacı Cavcav diye vuran.
Yoksa ikisi de mi gösteriyordu?
Yok yok sadece Karagöz vuruyor.
İkisi de vuruyor. İkisi de vuruyor ya.
Karagöz de kaba saba falan çünkü yani hani.
Hmm. Teşekkürler.
Evet ayı biraz yani Karagöz.
Halk adamı. Biraz ayı. Ama biz laf ebeliğinden dolayı onu sana şey yaptık ama o hep kelime oyunu falan
Anladım.
Evet evet.
ne bilmem ne bilmem ne mi diyen hani öyle duymayıp da yanlış
Hmm.
Şey çabalı kötü şaka yani.
anlayıp şey yapan falan.
Keşfetinizde ne var en çok?
O ne demek?
Keşfetimde ne var? Vallahi sıkılırsınız. Bakıyor muyuz lan delikanlı gibi?
Bakıyoruz. Ay bana bakamayız, bana bakamayız.
Bana bakarız.
Bana bakamayız.
Bana da bakarız. Ne oluyor keşfette?
Ben de çünkü ben
<laughs> Hiç girmiyorum.
Instagram keşfetinde mi?
ben fitness'a çok önem verdiğim için.
Ya aynen, ben de hep fitness'tan o götler. <laughs>
Hayır arkadaşlar, spor ve vücut çalışma falan şeydir.
Bakarız. Dur bakıp bakamayacağımızı söyleyeceğim ben size.
Abi bende hep magazinsel şeyler var.
Ben de yemek var.
Bakayım bir keşfedeyim keşfedeyim.
İlişkim varken ve yokken farklı keşfetlerim var bu arada.
Şöyle komikli videolar.
Allah doğru. İlişkim varken benim de kedi kedi
Evet.
Galatasaray yoğunlukla.
falan çıkıyor yemek.
Hayvan, aynen hayvan, yemek, fitness'ta şey yani fitness videoları da çıkıyor.
Dizi film. E, komikli videolar, Galatasaray ve çeşitli spor aktiviteleri.
Çok tertemiz ya arkadaşlar. Yemek şeyleri de var. Bir tane memeli bir şey gördüm ama o da çizgi film çıktı.
Evet. Kedi. Yok o da A I video zaten, çizgi film.
Ya sana helal olsun. Ben bu kadar temiz bir...
Evet.
Bu şey fake hesabın falan mı? Bu senin hesabın olamaz.
Hayır. Direkt ana hesabım bak buradayım.
Ben.
Aa, on sekiz nokta iki bu arada,
Evet.
Ben hep böyle şeysiz, alakasız magazinsel.
biraz takipçin olsun. Çağrı yap. Gösterin. Bakayım seninkine bakayım. <gasps> Abi çok tertemiz insanlarla oturuyorum ya.
E, ne zannettin kızım?
Ay Deniz Göktaş falan var.
Full magazin var ya.
Bakayım seninkine de bakayım.
Buradan şey olarak ayrılamayacağını fark ettin değil mi? Seninkine de bakacağız mecburen.
Ben asla bak asla bakmayacağız
<laughs>
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
yani.
Bunu geçen hafta anlattığım mevzu benim burada da oluyordu.
Nedir o?
Doğru düzgün ki kullanmadığım, beğeni atmadığım için benim feed'imi de sırf böyle işte üstünü başını değiştiren kadınlar <laughs> falan giriyordu.
Magazindir yani.
Sonra bilerek biraz bozdum onu yani.
Bayağı iyi.
Bu ne ya falan.
Hmm.
Hani gerçekten.
Üstünü başını değiştiren erkeklere baktın uzun uzun ve bozdun mu?
Aynen öyle. Kombi videolarından çıkamıyorum. <laughs> Ve sonuç nasıl?
<laughs> Çok çok büyük bir sanat seversin, şey moda seversin sen, doğru.
Falan. Mode server.
Ben sizle gurur duydum ya gerçekten.
Teşekkür ederiz. Keşke biz de senin için aynı şeyi
Çok doğru.
Oğlum sende ne
Yok.
söyleyebilsek.
çıkıyor ya? Sende ne
Ne
Ya ben
dayılar mı çıkıyor?
çıkıyor abi senin karşı çıkan insanlarda be ya?
ben dediğim gibi ben şimdi şey hani fitness'la ilgilendiğim için ekstradan.
Fitness bir şeyin takma şeyi mi? Kod adı mı?
Evet evet.
Ya şöyle.
Çıplak erkekler, kaslı erkekler çıkıyor onda belli ki.
Kimse de paltoyla fitness
Allah aşkına bir glimpse ya
<laughs>
yapmaz yani.
şöyle.
Doğru. Bir üstünü
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim. Çok ilginç
Hiç olmazsa yani.
çıkarırsın yani.
çıplak kadınlar da çıkıyor. Yok ya bir şey yok. Şu an bir de neden
Tamam.
İsmail şey
olmuyor?
Bakalım.
hakem olarak.
Ben hakem olarak atandım.
Hayır bak kadın
Biraz
Kamera, evet, sen
değişik
evet
bayağı kameraya
şeyler.
tamam.
gösteriyor olabilirsin ha Buse.
Biraz meme gördüm bir iki.
Hayır hayır kamera yok.
Kaslı vücut gördüm o kadar.
Hayır hayır kamera yok.
Tamam olabilir
Ama çok ilginç bir şey
Hayır
abi.
yok.
hayır kaslı vücut yok.
Yani.
Var lan gördüm.
İşte çünkü bir süredir değişti keşfetim tekrardan.
Hmm.
Daha
He, senin şeyin mi değişti?
Kassız vücutlara mı ilgi duymaya başladım?
vücut yok artık. Şu an
Sarkmış.
Sapyoseksüel bir hareket.
<laughs> Hep, hep outing böyle, hep outing.
Sapyoseksüel olayım derken çirkin. <laughs>
yok.
Sapyoseksüel böyle e, metin okuyup mu şey yapıyor mesela?
Vücudu güzel olanın aklı kötü müdür yani? Öyle midir genelde?
Bilmem, sen söyle.
Öyle bir, hayır öyle bir kafa var ya mesela işte çok kaslı erkekte şey var ya, öf abi bu kesin salaktır falan.
<laughs> Ama doğru canım.
Hmm.
Kesin doğru mu?
Kaslı erkekler konusunda kesin doğru.
Of çok büyük bir linç yedin.
O yüzden bir ortalama.
Sen şu an bu şekilde linç kültüründen ünlü falan mı olmaya çalışıyorsun?
Kaslı erkekler seni dövecek. Çünkü yapabildikleri tek şey o.
<laughs>
<laughs> Argüman üretemezler sana.
İkini, ikiniz de dayak yiyeceksiniz aşkım.
Kolaysa gelsinler de kalemlerimizi yarıştıralım.
Argüman adını verdikleri bir sopayla dövecekler bizi. <laughs> Üzerine argüman yazdıkları. <laughs> Vardır ya eskiden sopalara Haydar falan yazarlarmış.
Al sana argüman. Ama öyle bir algı var yani. Hani mesela güzel, çok güzel kadının da salak olma ihtimali daha fazla düşünülüyor.
Hangisi? Ya
Çok yakışıklı ya da çok kaslı erkeğin de salak olma ihtimali.
Ya şöyle bir şey bir minik olabilir hani.
Hmm.
İstatistiksel olarak böyle bir şey var.
İstatistiksel aynen.
ha biraz daha şöyle bir dakika.
Bir daha söyle.
Pretty privilege diye bir şey var. Öyle değil mi?
Tamam doğru. Bu bir öncelik. Doğru söylüyorsun ama bir ayrıcalık,
O yüzden de hani bir takım problemlerle baş ederken daha olayları kolay halledebilme ihtimalleri olabileceği için bu bir genelleme.
o yüzden zekasını geliştirmek zorunda mı kalmıyor?
Gerçek olamaz. Burada bak dört tane çok güzel insanız.
İşler onun için daha kolay gitti diyorsun.
Demek ki genelleme tutmuyor, anladın mı?
Bence şundan oluyor birazcık. Mesela çocukken ve böyle yetişirken de hani sınıfın en güzeli, en yakışıklısı. Çocukken of bu nasıl tatlı bir şey falan deyince hani zaten dikkat çekiyor oluyor ve belki dikkat çekecek başka şeyler geliştiremiyor
Hmm.
Gibi olabilir yani.
olabiliyor mu acaba? Ya da mesela çok yakışıklıysa çocukluğunda
Teorik olarak mümkün.
Şimdi şöyle düşüneyim hemen.
şişman mıydı falan gibi mesela.
Söylediğin şeyden yola çıkıyorum.
Olabilir.
Ha, öyle bir hırsla mı?
Ama zeki yani çok çok yakışıklı, kaslı ama çok da zeki ve komik. O zaman çocukluğunda mı İşte çocukluğunda
Böyle biri yok ki.
Travmalar yaşadı.
şiş, ya da travma mı yaşadı ya da çirkin miydi çocukken?
Niye bebeğim?
Olabilir bu arada.
Şöyle bir şey düşünüyorum
Erkeklerde
Büyük ihtimalle öyle
söylediğinden
o daha fazla oluyor.
hatta. Ben yüzde yüz eminim böyle olduğunu.
yola çıkarak. Bizim ilkokul arkadaşlarımı düşünüyorum. Mesela çok yakışıklı bulunan o ilkokulda e, arkadaşımız.
Sonradan çok çirkin oldular değil mi?
Sonradan çok çirkin olup olmadığını bilmiyorum ama iyi bir yerde olmadığını biliyorum. Hatır, yani
Hmm.
Öldü mü?
çünkü annelerimiz görüşüyordu falan. Çocuk bayağı böyle waste oldu.
Tüketim toplumu olmamızı da tetikleyen şeyler. Neden işte annelerimiz, babalarımız vesaire uzun süreli ilişkiler yaşayabiliyor? Çünkü belli çevreleri var yani. Biz çok açılıyoruz artık. Çok fazla insan tanıyoruz.
Hmm.
Çok fazla.
Bizim kabahatimiz değil kimseye tutunamayamışımız.
Ya benim suçum değil abi. Ben yani güzel olduğumu seviyorum. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten öyle.
Ya şey gibi kalabalık bir menü var ve seçemiyorum gibi mi diyorsun?
Gerçekten ilkokuldaki. Aynen öyle.
Q R okutmam gerek.
Ama mesela bir tane hani mesela şimdi ilkokuldaki eski şeye götürsen en iyisini seçerim, ona yürürüm yani.
Hı hı.
Hani anlatabiliyor muyum?
Ama yok ya, ilkokulda hakikaten şeydik yani, ben de hatırlıyorum. otuz kırk kişilik sınıfta iki üç tane güzel insan vardı.
Bir iki tanesini de hani aklına koyuyordun yani
<laughs>
Hmm.
hani.
Yok yok, çok şükür büyüdük. Büyüyünce hakikaten bir ortalama herkes aşağı yukarı bir şey oluyor.
Peki sizin ilkokul sınıflarınızda da şey oldu mu böyle ilkokul, ortaokul, lise? Çok çekici görünmeyen insanlar iyi evrildi falan. O ne olmuş bu falan.
Kesinlikle bu oldu. Kesinlikle bu oldu.
Var bir sürü öyle insan canım.
Ama mesela bizde bir tane <laughs>
Ben de olmadı.
<laughs> Barış Manço'nun meğerse değil mi hareketi şeymiş,
bizde bir kız vardı. <laughs> Tüydenmiş.
Dönen.
tüydenmiş.
O zaman sadece bir tüy.
<laughs>
Peri kızı gibi bir kız vardı mesela.
Hı hı.
Hatta benim ezeli düşmanımdı.
Neden?
Ama böyle
Peri kız olduğu
Sen
ya çok çok da
için.
böyle sihirli annem evreninde falan mı yaşıyordun?
pislik de bir...
<laughs> Buse konuş.
Bu arada
Ezeli düşmanım.
<laughs> Evet, ezeli düşmanı bir peri kızı falan.
Abi bu nasıl bir kin? Hayatımda hiç ki <laughs> hayatımda hiç kimse için ezeli düşmanım demedim, anladın mı?
Kimin ezeli düşmanı olur ki ya?
o zaman öyleydi. O zaman benim için biz birbirimizle fakslaşarak kavga ediyorduk arkadaşlar.
<laughs>
Efendim.
O, ka- o kadar da
Fax mı?
Sen
Sabah şekeri misiniz siz ya?
yaşlıyım.
gerçekten hangi evrende yaşıyorsun ya?
Yemin ederim, yemin ederim de öyleydi.
Ne diyorsun ya sen?
Hayır.
Neyse bu kız neyle başlıyordu bak. Şu anda izliyorsa falan.
Hmm.
Ama sonradan başka bir şey oldu.
N-word.
<laughs> N-word'tu.
<laughs> Evet.
Kız o kadar güzeldi ki gerçekten herkes baka kalıyordu.
Beyazlamış.
Konuşamadı e, e falan oluyordu böyle.
Kim ya bu ezeli düşmanın?
Özlem Yıldız mı bu ya?
Atsana şeyin hesabını.
Faksla kimle kavga ediyorsun sen Allah aşkına?
<laughs>
Gerçekten o...
<laughs> Sabah şekeri.
Ya evime böyle fax geliyordu ya, küfürlü müfürlü.
Sizin evde faks makinesi mi vardı?
Evde niye faks
Vardı.
Abi ayrıca sen niye kullanmasını biliyorsun onu yani?
makinesi vardı?
Arkadaşlar aynı dönemlerde yaşadık. O kadar da zor bir şey değil.
Buse'cim.
Fax makinesi.
Bizde faks makinesi yoktu abi.
Hayır, sağda
Yoktu bizde de ya.
Tamam bizde vardı.
Büyük.
solda faks makinesi.
Hatta telefon numarasını gösteren telefonlar çıkmıştı benim çocukluğumda hani.
Evet.
Mesele mesele şeye de ilgisi yok canım yani normal bir çocuğun faks makinesi kullanarak iletişim kurması dünya üzerinde asla gerçekleşmiş bir şey değil yani.
Bizim bizde öyle bir moda olmuştu.
Biraz tuhaf.
Biz dedik ki bunu neden böyle kullanmıyoruz dedik
Fax you.
Faks makinesi
yani.
Ezeli düşmansak eğer deyip.
nasıl moda olur? Hayatımda duyduğum en garip <laughs> şeylerden bir tanesi
Ne yapıyordun peki
Sonra
şu anda o yani.
faksla?
merak ettim sonra.
Tehdit mesajı mı atıyordun?
Messenger, e, fax hatırlıyorsun değil mi? Fax.
Titreşim gönderiyor faksla değil mi?
I C Q vardı, fax vardı.
<laughs>
<laughs> Bence de o telgraf bu arada.
Neyse o kız sonra mesela hani hep hep çok güzel olduğu için ve her yerde tek güzel olduğu için okulda.
Ne oldu?
Nazar değdi.
Hani bunu hayır <laughs> böyleymiş bu hikayenin sonu. Yani üniversitede de öyle olmak istedi ama olamadı muhtemelen. Daha sonraki hayatında da olmadı.
Çünkü çok daha güzel kızlar da geldi.
Sonra ne yapmış biliyor musunuz?
Rakipleri arttı.
Eee.
Ben onu sonradan gördüm.
Her yerine o kadar fazla bir şeyler yaptırmış ki yani daha fazla, daha güzel, daha büyük, daha ince falan olmaya çalışırken yepyeni bir şey
Ölmüş.
Hulkbuster gibi bir şey olmuş kız böyle.
olmuş.
<laughs> Her yerine bir şey ekletmiş.
Abi işte üzücü bir şey tabii yani.
Bununla, bu üzücü bir şey bu arada. Bayağı bayağı üzücü bir şey.
Bence küçük yaşlarda popüler olmak iyi bir şey değil. Mesela ben çok eziktim mesela.
Bence de. Ünlü olmak da iyi. Ben de çok eziktim.
Evet, çocuk ünlülerin hepsi
Sonradan iyi
O ezik
kafayı yiyor ya.
açıldım.
ben şeyim.
Aynen, çocuk ünlü olmak da iyi değil yani.
Hatta Amerika'da bunun sektörü çok daha korkunç bir yerde. Böyle çocuk güzellik yarışmaları var.
Çok kötü.
Hepsi intihar ediyor falan bir yaşta bir şey.
Ama mesela onlar pedagoglarla, psikologlarla falan çalışıyor bu arada.
Hmm. Yani iyi, a- aklı,
Yabancı ülkelerdeki çocuk aktörler.
Onlar da.
aklı başında olanları bu arada.
Ya o, o senin
Ay zorunlu bir şeymiş bu
Hmm.
söylediğin, o senin
duyduğuma göre.
Bizim ülkede çok az ama.
söylediğin Batı dünyasının titiz ve olabilecek kaynağı bilmem nesi, bizde çok şey.
Bizde çok az ama.
Evet.
Bizde yok gibi bir şey yani.
Bizde bir ya, genel olarak şeyi bir yasaklamışlardı bir ara. Reklamlarda çocuk kullanımını eğer ürün çocukla ilgili değilse.
Hmm. Hmm.
Sonra ne oldu bilmiyorum.
Reklamdan eskiden ünlü olunuyordu çünkü şimdi artık öyle bir şey olmadığı için.
Değil mi? Tabii Del'in bebeği vardı falan.
Evet.
En son böyle bütün ülkenin konuştuğu reklam ne olmuş olabilir mesela?
Ha.
Yap bir şeker.
Neyse. E, de
Aha!
Geri geldi.
Yap bir şey.
Ben de diyorum kimi dinleyeceğiz?
geri geldi. Evet.
Buse'yi dinleyeceğiz.
Merhaba
Geri geldi.
Sertleşme sorunları.
diyetisyenim, hoş geldin.
<laughs>
<laughs> Sertleşme soru.
Çok bize bir şey hakikaten ben ne desen doğrudur gibi.
Gerçekten dinlerim yani. Ne akıl versen uygularım biliyor musun şu an?
Ne akıl vereyim?
Var mı bana vereceğin bir akıl?
Ne vermemi istersin?
Akıl.
Dur birazcık biraz <laughs>
Bu böyle bir şey mi ya? Biz bilgili hani uzman diye getirdik, ne vereyim falan.
Bi Bilge,
<laughs>
<laughs>
Bilge. <laughs> Böyle gidiyorsun. Bana akıl ver, ne vereyim?
Dur. Ne, ne üzerine boş yapabilirim ya? Siz birazcık konuşun, ben sizden bir şey çıkarırım.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
İlişki nasihatı.
E
Klasik.
İlişki nasihatı verilir bu arada.
tabii öyledir zaten. İlişki nasihatıdır yani.
Tabii ne verecek?
Genelde öyle insan ilişkisi yani. Hani sadece bu romantik ilişki değil. Ana, baba, kardeş.
Genelde bu formattaki şeyler, Reels bilgeleri,
Ha ben yok, bayağı romantik.
Reels bilgisi.
işte şunu nasıl elinizde tutarsınız, bunu nasıl kaçırmazsınız falan gibi şeyler yapıyorlar.
İşte gitti mi işte sana nasıl arayacak bak gör falan şöyle yaparsan.
Ha.
Denendi. Bu arada
Hiç denenip
Bir de
hepsi. <laughs>
tutturduğunuz bir şey oldu mu?
şeyler var. Ha, bir de bir de şeyler var. İyi erkek e, olma sendromu mu yaşıyorsunuz?
Ya yüzde yüz,
Good guy olma şeyi
Hmm.
yüzde yüz deneyip tutturduğum hiçbir şey olmadı ama hep denemişimdir.
falan filan.
Mesela onu kendinize nasıl aşık edersiniz falan gibi şeyler. Gerçi benim şey yapmama gerek kalmıyor onun için.
Mesela şöyle bir şey varmış.
Ben love bombing yapıyorum mesela.
Ben de öyle yapıyorum ya.
Yapıyor musunuz?
Love bombing yapıyorum aşkım.
Benim bir şey yapmama gerek kalmıyor. Ö- öteki tarafta biz.
O yüzden bana <laughs>
Net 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 net.
<laughs> İsmail de love bombingleri buymuş yani senelerdir.
Ne falan diye böyle bayağı panayır gibiyim öteki tarafta.
love bombing yapıyorum. O yüzden karşımdaki yaptığı zaman kızamıyorum da. Olabilir, hakkıdır diyorum yani <laughs> olabilir.
Hmm.
Ama love bombing'in
Ertesi gün ghostluyor mesela, diyorum ki okey olabilir.
Hmm. Love bombing'de ben İran gibiyim yani. <laughs> Öyle bir geceleri ışıl ışıl oluyor gökyüzü böyle.
Ben
<laughs> Aha diyorsun, <laughs> love bombing geliyor.
love bombing'in love bombing olduğunu nasıl anlarız? Şimdi falan.
Güzel. İşte bu güzel.
Hmm.
<laughs> Hayır hayır.
Bilmiyorum.
ya evet ya, belki de gerçek duygular
Geldi uzman.
Ben bu arada yalan oldu.
bunlar.
Ben love bombing şeyine karşıyım bu arada yani.
Anlık hissiyatla yükseklikte yapılan olabilir yani.
Evet abi.
Yazın ne yapıyorsunuz anlatın.
Yazın ne yapıyorum?
Ya yazık.
Devam ya, çalışacağız.
Ben de çalışıyorum.
Öyle tatil yok.
Bir Ağustos gibi tatilim var ama Mordoğan'a giderim galiba.
Ne oldu o?
Hmm, oradan yüzüğü de at gitmişken.
Annemler gidecek çünkü.
Karaburun'da bir tane şey vardı.
Şeyle mor şeyle mi karıştı Yüzüklerin Efendisi?
Ee, yol ayrımı var böyle Karaburun'da bir tane.
Mordor'la karıştı.
Aynen.
Sola doğru iskele yazıyor, sağa doğru iskele yazıyor.
Belki iki
Hmm.
İki tane iskele olabilir.
tane iskele vardır.
Evet.
Bence olamaz. <laughs>
Ama bu, bu,
Ya da bir yuvarlak çiziyorsundur belki gittiğin yerden. İki taraftan da iskeleye iniyordur yol.
Her tarafta bir, evet belki de kavşaktır orası.
Belki şey gibi eski Roma şeyine göre gridlemişlerdir.
Bence bu arada bu gerçekten biraz olsun kaza yaptırıyor olabilir yani istatistik olarak falan. Böyle
Hmm.
Yaptıra.
giderken bir dakika ya ulan şimdi hangisi aa! Falan şeklinde yüzde sıfır nokta iki falan da olsa.
Orta refüje dalma oranı çok yüksek
Aynen.
Bence mantıken düşününce ikisi de aynı iskeleye çıkıyordur.
olabilir orada.
Çünkü iskele ve iskele ise A iskele B iskele değil değil mi? İskele.
İskele, iskele.
bu iskelenin üzerinde yazsaydı eğer o zaman olabilirdi.
Biraz daha iskele dersek anlamını yitirecek benim için.
Ben şey
<laughs>
Buna ne deniyor ya?
<laughs>
Somatik disonans. Öyle bir şey.
Aynen aynen.
Ses yabancılaşma.
Çok söyleyince anlamını yitirmesi değil mi? İskele iskele iskele.
ben şey yapmak istiyorum bu arada sizlerle böyle deniz kenarında kurulmuş bir crossover masası. Ayaklarımız mesela düşünün şu an çıp çıp denizin içinde.
Hmm.
Hani olur ya yarı
Rica ediyorum.
Ben ben benim
Hiç gerek yok.
denizde yarı
on dakikada bir çişe gidiyoruz değil mi?
karnım ağrır. Evet, çişe de değil.
<laughs> ya da gitmiyoruz.
Rica, rica
Ben o sürekli
<laughs>
ediyorum.
osururum.
Aa çok kötü.
Güney <laughs> osururum diyor.
Salın beni diyorsun.
Ama öyle yani. Ben üşüyor ayaklarım öyle durumda.
Tamam. O zaman sen ayağını sokmazsın. Osurma çünkü. Güneyli'ye gidelim ne olur ya.
Güneyli neresi?
Güneyli, Gelibolu'da bir köy. Güneyli köyü.
Bu kadar da güneyde değilmiş.
Conk Bayırı'na gidelim.
Çok, <laughs> çok güzel ya.
<laughs> Nasıl bir
İnanılmaz güzel bir yer. Bir arkadaşım işte işletiyor.
işleti? Aa sen paylaşmıştın, gördüm.
Aynen.
Hmm.
Aynen. O kadar sakin. Hani hem neşeli bir ortam yani böyle enerjisi güzel bir ortam.
Hı hı.
Hem de çok sakin. Hem işte böyle çok güzel çay bahçeleri de var. İşte mekanlar da var.
Hı hı.
Plajı da var falan ama çok kalabalık değil.
Tatile gideceğim zaman ilk baktığım
Denizi çok
Bir şey bir
şey çay
güzel.
şey bu kadar ideal olamaz.
bahçesidir.
<laughs>
Bunun şeyi ne yani? What's the catch?
Ha bak şimdi.
E, that's the catch.
Sponsorluk almış olması denizin falan.
E, söylüyorum. Hayır be yok.
<laughs>
Saros Körfezi'ne baktığı için o Saros da kendini e, dünyada yenileyen üçüncü denizlerden biriymiş yani körfezlerden.
Üçüncü denizler.
İnzivai bir şey düşünürseniz gidilir.
İnzivai. Güzel olur.
Bir haftadan fazla kalamam. Hani çok inziva olur çünkü.
Şey mi peki? Hakikaten inziva.
Ama
Mesela teknoloji de mi yok? Atıyorum internet de çok çekmiyor gibi mi?
yo, internet yo yo çekiyor var. Onlar var.
İnterneti çekmediği bir yer olur mu abi?
Var,
Saçmalık.
Ama hani böyle bir sosyal hayat yok yani.
Kaz Dağları'nda var, o çok güzel bir şey.
Sosyal olayın
Şimdi biz.
Hmm.
gece arabaya binip köyün sokaklarında, yollarında gezmektir.
Ha, ya da oradaki insanlar gibi.
Ya da oradaki insanlardır. Ya da işte akşam oturursun falan.
Öyle bir tatil mesela. Ta- nasıl tatil seversiniz? Hadi onu
Ben
Duruma göre değişir.
soralım.
evet duruma göre değişir ama ben şu an mesela o kadar yorulduğum bir e, sezondu ki gerçekten dağ başında o internet çekmeyen Kaz Dağları'nda bir yer var arada gittiğim.
Hmm.
Hani kimse bana ulaşamasın, böyle dağ, deniz, nehir falan öyle bir şey, arada şey dolunaya ulayım falan öyle bir şey istiyorum.
Ben daha şöyle kategorik bir şey sordum. Mesela denizci misinizdir, havuzcu mu? Plajcı
Deniz.
Değil mi?
mısınızdır, e, ne bileyim evci mi? Ben mesela ev tatili severim. Büyük böyle hani dört beş arkadaş gidilebilecek,
Ha, ev tutmalı ev. Ha.
Hmm.
kendi havuzu olan bir ev tutayım. Çok da çıkmayayım yani, her ihtiyacım orada olsun.
Ha.
Çünkü plaja gitmek beni yoruyor. Denize girdin çıktın, insanlar kalabalık falan.
Ama neden biliyor musun? Kafamızda büyüyor. Geçen gün Fatih onu söyledim işte. Fatih'le gittik. Şeyi söyledim yani şeye çok özeniyorum. Sabah gerçekten onda kalkıp böyle hani plaja gidiyor ama Orada uyuyor, hani takılıyor gölgede.
Hmm.
Hani orayı bir zaman bizim için plaja gitmek bir olay olduğu için böyle oluyor.
Onu nerede yapabilmiştim biliyor musun? Sadece bir gittiğim Yunan adasında, Paros'tu yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü gerçekten çok fazla insan yok. Sakin ve o plaj halkın yer. Öyle, öyle sana biri gelip şezlong dayamaya çalışmıyor.
Hı hı.
Hmm.
Bir şey yok.
Şazlong.
Ee, ağacın altına seriyorsun havlunu falan.
Sen biraz şey
Geçen sene biz Kaş'a gittik arkadaşlarla. Dediler, tutturdular sabah. Dediler Kaputaş'a gidelim. Yarım saat durabildim.
Çok hiç olacak bir şey değil.
İğrenç abi. Çok kötü. Çok kalabalık.
Hiç, hiç olacak bir şey değil.
Ne o paralı paralı beach mi yani orası?
Her yerde girerken sıra bekliyorsun.
Çok kalabalık.
Arabayı park etmek için sıra bekliyorsun falan.
kötü ya. İşte güneyli öyle değil.
Rezalet yani.
<laughs>
<laughs> O yüzden bana bir tane ev olsun. O evin de konforlu olması ve havuzu olması yeterli.
Ya hepsinin başka bir olayı var bence. Şimdi ben de mesela ev tatillerini seviyorum.
Hı hı.
Hani havuzu olsun vesaire. Yani kışın da yapıyorum yani.
Hı hı.
Hani arkadaşlarla ev tutup bir yerde iki gün kalmak okey. Ama deniz kenarında olma hissi başka bir şey. Yani ben
Yo, ev yine denizin kenarında olsun, ben gitmeyeyim.
Hatta bir kısmı evin denizin içinde bile olabilir böyle.
Oo.
tatil anlayışı değişiyor işte. Bazen sadece üç gün evde yalnız kalmak da benim için tatil oluyor. Hiçbir şey yapmamak.
Benim benim ultimate en e, tercih ettiğim tatil kesinlikle o.
Evet.
Evimde tek başıma bilgisayarın başında.
Evde yalnız kalmak abi. Hiçbir planın olmaması.
Ben şu an sadece şunu hayal ediyorum ya.
Hı.
Böyle kek, kek, <laughs> evet.
<clears throat> Bundan birazdan para keseceğim bu arada. Köprü yaptım fark ettiyseniz. <laughs> Geçiş ücreti alacağım sizden.
Kek yapılmış olsun, böyle plastik kabın içine konsun. E, denizin kenarına götürülsün.
Kek.
Böyle evet, içine kum da girmiş olsun. Onu böyle yerken böyle çıtır çıtır böyle içinden
Kekin.
Abi bu
Bu ne
kum şey de gelsin.
olmadı işte.
kötü bir hayal lan.
Bu olmadı işte.
Ben mesela bu, bu.
Şey, düşük bütçeli cehennem yani. Hani tam güzel bir şey olacakken kötü bir şey çıkıyor içinden.
Ya ben bunu seviyorum ya. Ben bunu gerçekten.
İçinden böyle solucanlar çıksın. Tamam mı? Ben keki bir yarayım böyle, aa babaannem falan hani.
Ama
<laughs> Rüya anlatıyor gibi.
o kadar umurunda değil ki hani o böyle deniz deniz kokusu var içinde.
Evet.
Kumun üstüne düştü tekrar falan.
Abi kek niye deniz kokuyor ya?
Niye ben hepatit oluyorum ya dur yere tatilde?
<laughs> Neden öyle oluyor?
Şey, şey güzel anca bak.
Öyle salaş bir şey yani.
Şey, şey yani kumlu yemek istemiyorum da suya yani denize girdikten sonra ağzı tuzlu su tadının üstüne bir şey yemek güzel.
Öyle salaş.
Neyi seviyorum? Tamam söyleyeyim. Deniz kenarı mısır almak olabilir
Hı.
Midye geldi.
mesela. Midye yemek olabilir.
Zehirlenecek miyim, zehirlenmeyecek miyim diye düşünüyorsam yine de
Şişiyor yani.
İşte ama denize girip o denize girip çıktıktan sonra bir acıkma vardır ya mesela.
yiyorsun.
Ondan sonraki domatesli makarna çok iyi gelir mesela denizden sonraki.
Evet var. Olur.
Vardır abi.
Ya da
Herhangi bir şey olur bu arada.
Vardır.
ekmek üstü domates bile ya. Yaz domatesi falan.
Bir de evet.
Karpuzun suyuna ekmek banmak.
Tabii güzel kokar falan. Aa, acıktık mı?
Biz gidelim, biz Güneyli'ye mi gidelim?
Siz evet şi- şiir
Nereye gidelim?
Bence restoranta gidelim.
yazmaya başladınız çünkü bir anda böyle.
Restoranta mı?
Aynen.
<laughs> Mahmut.
Evet, yok mu önereceğin bir yer?
Mahmut mayonez.
Keşke Amalfi kıyıları falan diyebilseydim ama Kuşadası'na gideceğim için.
<laughs> Amalfi'den Aydın'a uzanan.
Bir şey de yok ya Amalfi'de.
<laughs> Pislik yapma ya.
Abi ben İspanya'da kaldım ya bir sene.
Şurada vize alamıyorum diye.
Ay İtalya'da İtalya'dan veriyorlar ama çok kısa süreli veriyorlar.
Hiç. Yok, ben
Saçma bir yerden
dört saat.
iki tane ret yedim.
banlandınız mı?
Facebook'ta Düz Dünyacılar grubundan banlandım.
Mesela.
Gerçek.
E bu bir başarıdır.
Evet bu bir bu arada güzel bir olay.
E, başarı olarak görmüyorum çünkü soğukkanlılığımı tutamadığım için banlandım. Hani kendim kendime verdiğim sınav kötü.
Banlanmak biraz evet ayıp yani şey olmuş yani onlara maruz kalmışsın yani.
Önce bir iki hafta uzaklaştırma verdiler. Sonra tutamadım kendimi. <laughs> Full banladılar.
Uzaklaş. Hiç banlanmadım ve kendimi kötü hissettim. Ya bir yerden banlamak çünkü herkes hani bir yerden uzaklaşmış olmak bir duruşun olduğu anlamına gelir ya uzaklaştırılmış olmak.
<laughs> Ben mesela dünyanın yuvarlak olduğunu savunuyorum.
Kendimi şu anda yersiz yursuz hissediyorum yani. Hani hiçbir yerden banlanmamış olmak üzdü beni.
Ben Berlin'de bir gece kulübünden banlandım falan.
Oha çok havalı.
İşte keşke, hiç
Ha.
Hayır, yalan olduğunu
Hmm.
alakası yok.
bu sefer an tahmin ettim ben.
Amalfi kıyılarından banlanmış olabilir.
<laughs> Amalfi kıyılarından banlanmış.
O zaman bir
Evet arkadaşlar.
Evet.
sonraki sizi gördüğümde iki ton koyulaşmış görmek istiyorum. Herkese iyi tatiller.
Ki ton vermiş görmek istiyorum diyeceksin.
Bir sonraki bizi görmen ne?
Çok korktum ya.
Ya
<laughs>
<laughs>
seyirci için de, e, crossover seyircisi için de bir şey olsun hem bilgilendirme.
Tanlı.
Bizi bir süre görmeyecekler, değil mi?
Bir şey de değil, bir ay falan görmeyecekler.
Orayı bilemeyiz, bakalım ne olacak.
Diyorsun.
İyi geceler.
Nasıl yani? Oğlum böyle bitirilir mi? Oraya bilemeyiz. Bakalım ne olacak <laughs>
<laughs>
Hmm.
deyip gidelim.
Bence güzel ya.
Ben çok sevgilince.
Neler ürettin bugün bize şu anda?
Ben İsmail'in
Bir şey yapmadım ya. Ben böyle şu an yaptıklarımı ayırıyorum. Hani
Sen de az e, bilmem ne İbrahimovic neydi kadın adı değilsin yani.
İ- İbrahimovic şeyde oynuyordu.
<laughs> Neydi?
Mar- neydi?
İsveç'te.
Mar-